Herkese selam arkadaşlar. TÜRBE DELİSİ kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İnadiye Baba ile ilgili video paylaşacağım. Türbesi Fatih Şehremini Günaydın Sokak içerisindedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. İnadiye Baba ile yaptığımız araştırmada detaylı bir bilgiye rastlamadık. Fakat bilinen en meşhur rivayete göre zamanında bu çevrede yaşayan bir zat varmış. İnatçılığından dolayı çevre halkı kendisine İnadiye Baba dediği için ismi İnadiye Baba olarak günümüze kadar gelmiştir. İnadiye Baba olarak anılan zatın bu türbede medfun olduğu rivayet edilmektedir. Hazirenin içerisinde birkaç adet kabir bulunuyor. Türbenin bitişinde kabirle aynı isimle anılan İnadiye Baba Çeşmesi vardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.